Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımızın ilk videosunu çekeceğiz. İlk videomuzda eski para koleksiyonumuzu tanıtacağız e, ve sonunda da gazoz kapağı koleksiyonumuzu tanıtacağız. Ee, İnşallah güzel videolar, inşallah beğenirsiniz. Hemen birinci paramızla başlayalım. bir lira bin dokuz yüz altmış altı yılına ait bir bir lira, arkasında ters Atatürk'ümüz var.
Evet, burada da bin dokuz yüz doksan yedi yılına ait elli bin liramız var. Şöyle eski, bayağı eski bir para diyebiliriz.
bin dokuz yüz doksan ikiye ait iki bin beş yüz lira. En sevdiğim paralarımdan.
Burada e, beş yüz lira var ve bu da bin dokuz yüz seksen dokuz yılına ait bir eski para.
Ve burada da e, fazla eski olmayan iki bin beş yılına ait elli yeni kuruş var. Yani e, e, bizim bir liramıza benziyor. Şimdiki bir liramıza benziyor ve aynı zamanda şeye benziyor. Neydi? elli euroya benziyor. elli euro mu? on euroya benziyor galiba. E, bunu da çok seviyorum. Arkasında direkt düz Atatürk var. Diğerleri gibi ters değil.
Evet, burada da adını söyleyemediğimiz on Rus parası var arkadaşlar.
Arkasında da çok çok güzel bir amblem var. Kartallı.
Evet, kartallı bir amblem, amblem var. Ay, kaç yılına aitti o? Söylemeyi unuttuk. iki bin on yedi yılına ait. Hiç eski bir para.
iki bin on yedi mi?
Evet, gel bak.
Bakayım. Evet, geçerli para çıktı. Ama neyse.
iki bin on yedi. Nereden buldun?
Ve on euro cent, yani kısacası on cent, yabancıların on kuruşu gibi. Arkasında değişik bir işaret var, hiç anlamadığımız.
Burada da bin dokuz yüz elli altı yılına ait biraz paslanmış yirmi beş kuruşumuz var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle.
bin dokuz yüz yetmiş ikide basılmış iki buçuk lira. En sevdiğim param. Büsbüyük. Arkasında da Atatürk e, kitap okuyor galiba. Ve taşa basıyor. Kurtuluş Savaşı'ndan görüntü gibi.
Evet, burada da gördüğünüz gibi bir lira var. bin dokuz yüz yetmiş altı yılına ait bir eski para.
Burada bin dokuz yüz yetmiş iki e, tarihine ait elli kuruş var. Bu da güzel. Arkasında yine sultana benzer taçlı bir kadın var. E, ne işe yaradığını bilmiyoruz. Yani Atatürk'ten başka kimse olamaz zaten. Lazım değil.
Evet, aslında bu az önce birkaç para öncesinde gösterdiğimiz elli bin liranın aynısı. Fakat bu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında basılmış bir para diyelim.
Ee, burada da elli bin lira var. bir lirayı da tanıttık. Ve burada da yüz bin lira var. yüz bin lira bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde basılmış. Ee, yine arkasında ters Atatürk var. En sevdiğim paralarımdan biri.
Evet, burada da iki bin, iki bin iki yılına ait elli bin lira var şöyle. Gördüğünüz gibi bayağı küçük. Şöyle elimden de belli oluyordur zaten.
Burada yine on euro sent var. Bir dakika. Burada da e, yolda bulduğumuz, yani bir lira bulmuştuk yolda. İçi çıkmak üzereydi. Biz de içini çıktık. Yüzük gibi olan tarafını e, ne yaptığını bilmiyorum kuzenimin. Ne yaptın sen onu?
Ben onu galiba attım. <laughs>
altmış. Bu içi de bende kaldı. Çok güzel bir şey. Para gibime geliyor. Çok değerli benim için.
Evet, e, burada da bin dokuz yüz altmış altı yılına ait bir lira var. Bunu göstermiş miydik bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Evet, göstermiştik. <clears throat> Ama tarihleri farklı. Burada da on yeni kuruş var.
Evet.
Yani Y T L dönemlerinden iki bin yedide basılmış. Ve arkasında yine hatamız var.
Burada da bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına ait bir dirhem mi?
Bir dirhem. Bir dirhem.
Bir, ha.
Evet. Dirhem.
Ben çok anlamadığım için bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına ait Arap parası görüyorsunuz.
Arap parası. Dirhem değil ya. Ne dirhemi? Dinar, dinar, dinar.
Dinar. Ben de ilk defa duydum dedim acaba ne?
Dirhem galiba o da Arap parası.
İşte gördüğünüz gibi şöyle bir şey.
Evet, güzel. Burada da şey var. Neydi onun adı? bir lira var. E, bunu göstermiştik zaten. Burada da yirmi beş yeni kuruş var. iki bin beş yılına ait. Arka, arkasında Atatürk var. Son eski paramı.
Ee, burada da bin dokuz yüz doksan bir yılına ait bin lira var. Gördüğünüz gibi şöyle.
Burada da çok hafif bir paramız var. yirmi beş lira. bin dokuz yüz seksen yani bin dokuz yüz seksen altı tarihine ait. Arkasında Atatürk var. Böyle çok hafif bir para. El, e, böyle elimizi sürtünce e, şey oluyor. Elimize hafif hafif tanecikler geliyor. Hafif yani.
Burada da bin dokuz yüz seksen dokuz yılına ait yüz, e, yüz lira, yüz bin lira mı yüz mü? yüz lira var. E, şöyle göstereyim.
Bir dakika, e, diğer iki, e, iki ya da üç değerli eski paramızı da getireceğiz. Az önce dirhem diye yanlış okuduğumuz para aslında bu. <laughs> Bir dirhem bu. Üstünde Arapça yazıyor. Ne yazıyor? United Arab Emirates, yani ona, yani Birleşik Amer- Arap Emirlikleri yazıyor.
Neyse.
Arkasında da bir tane e, pardon az önce buradaydı diye gözükmedi. E, böyle bir para, üstünde o dediğim şeyler yazıyor. Bir de bir tane lambaya benzer, Alaaddin'in <laughs> sihirli lambasına benzer bir şey var. E, daha çok çaydanlığa benziyor. Ve burada da
Evet, burada e, beş yeni kuruş var. Yani bayağı şimdinin bir kuruşundan küçük diyebilirim.
iki bin on
Değil mi? E, şimdinin bir kuruşundan.
yok, biraz büyük. Evet.
Hatta bir dakika, bir kuruş getirelim. Bir kuruş aynı, tam aynı.
Bir kuruş. Aynı, tam aynıymış. beş yeni kuruş var. iki bin altı yılına ait bir yeni kuruş.
Ve burada da en sevdiğim ve en değerli olduğunu düşündüğüm eski param var. Böyle şey, etrafı şekilde üstünde ne yazdığını hiç kimse anlayamamış. İşte Arapça bir şeyler yazıyor ama ben şey Selçuklu parası olduğunu düşünüyorum ama tabii o eski zamanlardan kalma değil. Böyle en fazla bin sekiz yüzlerde falan, bin sekiz yüz ellilerde falan. Bilmiyorum, bileniniz varsa yoruma yazsın. Arkasında böyle Amerikan kartalına, kartalına benzer bir şey var.
Evet, bitirişi de eski para bitirişinde bunu yapmak istedik.
Evet, çok güzel, böyle en sevdiğim param. Böyle bunun değerini bilmiyorum. Biliyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Şimdi ise gazoz kapağına geçiyoruz. Ve şimdi gazoz kapaklarına sıra geldi. Ee, şimdi elimde kayısı kola var. Çoğunuz bilmiyor olabilir ama ben bunu bir gazozcudan almıştım. Adam dediği için tavsiye ederim ama e, e, tadı daha çok şeye benziyordu. Asite alınmış kolaya benziyordu. Zaten kolaydı.
Evet, böyle hazır yanındayken gösterelim. Bu da Kayısı Kola'nın e, beyaz kapaklı olanı. Şöyle daha da güzel gözükmesi için. Evet, Kayısı Kola.
Ve burada yedi gün var. yedi gün e, şey yedi gün kolasının, kola demeyelim de gazozunun kapağı var.
Sonra burada gördüğünüz gibi şöyle damla var. Damla mineral yazıyor.
Minera.
Minera yazıyor, evet. Ee, bu böyle.
Burada Avşar'ın gazozu var. Tadı da güzel, kapağı da güzel. Sevdiğim kapaklardan.
Burada da yeşil Sprite kapağı var. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Freşa bence en iyi kapak markası, yani gazoz markası. Çünkü her mesela bu portakallı, mesela elmalı yeşil oluyor ama bende yok. Sadelisi koyu yeşil oluyor. E, Bence en iyi marka Akmina ile bu.
Evet, şurada şöyle ikisini göstermek istediğim. Şöyle iki tane Kızılay kapağı. Birini tutabilir misin? Şöyle iki tane Kızılay kapağı var şöyle. Arkasını çevir.
Arkası aynı zaten.
Aynı zaten de yine de gösterelim diye.
Burada Serinoba gazozu var. A yüz birden almıştım. kırk beş kuruş tekli satılıyor, alabilirsiniz.
<laughs> Burada da günümüzde çok satılan ve en sevilen e, türlerden biri olan Coca-Cola var. Gördüğünüz gibi.
Ve burada yine e, kuzenimin dediği gibi en sevilen türlerden biri olan, yani ilk üçe adını yazdıran Pepsi var.
E, burada da e, limonataya adını yazdırmış bir tane Uludağ var. Gördüğünüz gibi sarı kapaklı.
Burada da Uludağ'ın yeşili var. Galiba bu şeyli. E, yeşil limonlu. Çünkü ben bunu yerde bulmuştum. Bayağı da güzeldi diye, yamuk yumuk değildi diye almıştım. E, neli olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen şeylidir. E, ya yeşil limon ya da elmalıdır.
Evet. E, burada da Freşa'nın az önce kuzenim göstermişti. Freşa'nın başka renklisi var diyebiliriz.
Burada Akmina var. Akmina e, limonlu.
E, burada Cola Turka'nın kırmızı kapaklı versiyonu var. Ve en sevdiğim e, şeylerden, en sevdiğim gazoz kapaklarından biri olan Maltana gördüğünüz gibi.
Ve finale geldik. Finalimizi Kızılay gazozuyla yapmak istedim. Kızılay gazozu, bunu yerde bulmuştum. Çok güzel bir gazoz. E, nerede satıldığını da <laughs> bilmiyorum açıkçası. Hiçbir marketlerde yok. E, aslında kole, şey gazoz kapak koleksiyonum bitti ama hesapladığıma göre bir on on beş tane de alacağım var. E, sonra satın da alabilirim, bilmiyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Abone olmayı, yorumlara dilediğinizi yazmayı unutmayın. Hepinize bay bay, görüşürüz.
Hoşça kalın.